Kıymetli takipçilerimiz, herkese merhaba. Oyuncakları nasıl yapıyorum, nasıl tasarlıyorum ve süreci nasıl ilerletiyorum? Bununla ilgili hem sizi bilgilendirmek isterim hem de konuyla ilgili sorular geliyor. Sorulara cevaben bu videoyu çekmek istedim. İlk başta oyuncakları tasarlarken İnternette kendime şablonlar arıyorum. Bulduğum şablonlar, mesela bu internette bulduğum bir şablon. Benim kendi çizimim değil. Fakat kafamda esinlendiğim bir şey varsa, hoşuma giden bir şey varsa da onun da şablonunu çıkarabiliyorum. Çiziyorum, çıkarıyorum. İlk önce kendim bir deneme yapıyorum. Yaptığım denemenin sonucunda eğer hoşuma giderse oyuncakları üretme aşamasına geçiyorum. Bunu yaparkenki düşüncem, duygum, ben böyle bir oyuncak yapsam benim çocuğum, benim oğlum bu oyuncakta keyif alır mı, oynar mı, uzun yıllar bunu saklar mı gibi düşüncelerle yola çıkarak elimden geldiği kadar onun duygularına hitap edecek şekilde oyuncaklar tasarlıyorum. Mesela bu bir at. At bizim için önemli bir figür. Türk toplumlarında at olabilir, kurt olabilir. Bu tarz figürler bizim için önemli figürler. Yüzyıllar boyunca bizim en yakın dostlarımızdan bir tanesi. Bunun sevgisini ve düşüncesini kendi çocuğuma aşılamak üzere bu oyuncağı tasarlıyorum. Bu oyuncakla oynarken de ileriki dönemlerde onu hikayeleştirip anlatmayı planlıyorum. Dolayısıyla yaptığımız işlerin aslına bakarsanız bir arka tarafı var. Bu arka tarafında çocukların duygu dünyasına hitap etmek geçiyor aklımdan. Bu şekilde başlıyorum. Yaptığım projelerin hepsi zihnimde bu şekilde başlıyor. Böyle şekilleniyor. Ondan sonra atölyede oturup ağaçlarımla beraber, ağaç seçimiyle beraber süreç ilerliyor. Şimdi bir kere hiçbir şekilde MDF kullanmıyorum. Tamamen şimdi size göstereceğim. Doğal masif ağaçlar kullanıyorum. Mesela bu doğal masif bir ağaç. Çam ağacı. Güzel desenleri olan tatlı bir ağaç. Şimdi bu ağaç Neden masif olması önemli ağacın? Şundan dolayı yaptığımız işe bir, değer katmak, iki, anlam yüklemek. Yani endüstriyel bir şey kullanmıyorum. Mesela MDF kullanmıyorum. Tamamen masif ağaçtan atölyeler düzenlediğim ağaçları satın alıyorum. Onları da Dursun Bey çamından seçiyorum. Onlar da güzel, kaliteli ağaçlar. Uzun yıllar hizmet edecek, uzun yıllar yoldaşlık yapacak ağaçlar. Dolayısıyla ağaçlarımı bu şekilde seçip değerlendirmeyi kendime uygun buluyorum. Anlam katmaya çalışıyorum yaptığım işe. Çocuğun duygu dünyasında bir şey uyandırmaya çalışıyoruz. Bunu yaparken de malzemenin de kaliteli olmasını murad ediyoruz. Sonra şablonumuzu yavaş yavaş şekillendirmeye başlayacağız. Şimdi bir evvela gördüğümüz fazlalıkları keselim. Şuradan şöyle bir kesmeye başlayalım. Sonra şablonumuzu yapıştıracağız ağacımızın üzerine ve kesme işlemleri başlayacak. Masanın üzerinde takip etmişsinizdir, görmüşsünüzdür. Daha önceden hazırladığım tekerlekleri kullanacağım yine. Şu tekerlekleri kendim oluşturdum. Bu tekerlekleri kullanacağım. Bu tekerlekleri de kendim yapıyorum. Her parçayı, her küçük parçayı değerlendirmek için gayret sarf ediyorum. Bakalım ağacımızın üstünde kendine bir yer bulabilecek mi? Evet, buluyor. Şurası da, şu alanı da kesebilirim. Şu alanı da keselim. Şimdi ağacın bazı yerleri var. Mesela burada bir budak var. Bu da almayacağım. Yani çok hoş gözükmeyecek çünkü biz evet ağaçları kurtaralım diyoruz. Tabii ki ağaçların her yerine istifade edelim diyoruz ama kıymetli şeylerde birazcık özen göstermemiz gerekiyor. Evet. Kullandığım bıçağı belki merak edersiniz. Bıçak benim yıllar önce enstrüman yapımında kullandığım bir bıçak. İlk yaptığım bıçak hatta. Keskindir gayet. Şöyle bilemek istersek de anlık. Şöyle bir deriye şu şekilde sürerek bıçağın ucundaki kılağları alabiliriz.
Bunu aldığımız zaman bıçağımız çok daha keskin olacaktır. Diğer fazlalıklarını da alayım. Alabildiğim kadar küçültmeye çalışıyorum alanı ki çünkü çift taraflı bant kullanacağım bunu yapıştırmak için. Çift taraflı bantı kullanırken de oradan da bir tasarruf elde etmek istiyorum işin açıkçası. Hiçbir şeyi ziyan etmemek lazım. Hiçbir şeyi boş yere kullanmamak lazım. Buna kelimeler de, kuracağımız cümleler de dahil olmak üzere. Sizleri de fazla hırpalamadan konuşarak devam edelim. Ağacımı şöyle bir incelemek istiyorum. Ağacımın bazı yerlerinde kalınlık farklılıkları var. Onları giderebilirim. Yani iki tane çıkarabilir miyim diye aslında çok da hevesleniyorum ama şurayı şöyle bir çizik atalım bakalım. Sanırım evet. Yani neyse, onu sonra düşüneceğiz. O konuyu sonra düşüneceğiz. Gelelim şimdi ana meselemize. Evet, yani ağaç kalınlığında bir ağaç eninde diyelim bir şablon çıktı. Şimdi çift taraflı bantla <clears throat> hemen burayı halledelim. Yine kendimize bir referans noktası alalım. Ona göre bantımızı oradan keseriz. Ziyan etmemiş oluruz. Bu şekilde yapıyorum. Yani bir <clears throat> oyuncak çıkarken meydana, bunu tasarlarken birçok şeyi kendime kriter alıyorum sevgili dostlar. Buna lüzumsuz yere, anlamsız yere bir şeyi ziyan etmemek de dahil konuyla ilgili. Bir tane bozuk paramız var. 1 lira 1974'te basılmış bir 1 lira var burada. Şimdi onu kullanmak istiyorum birazcık da. Bir yuvarlak yapmak istiyorum çünkü. Atımızın ayaklarını, yani tekerleklerini geleceği yer burası olacak. Birazcık çevirelim.
Elimizden geldiği kadar yuvarlak pozisyona getirmeye çalışıyorum. Şu 74 model 1 lirayı kullanalım bakalım nasıl olacak. Evet, gayet de şık oldu. Bu bir ne diyelim, ön çalışma. Ne diyorlar? Prototip. Prototip diyorlar. Yani deneme. Bu bir deneme çalışması olacak. Şu gördüğünüz yerler gidecek. Çünkü tekerlekler burada boyutlanırken biraz değişti. İşin rengi değişti derler ya. İşin rengi değişti sayın takipçiler. Şöyle tekrar tekerleklerin geleceği yeri çiziyorum. Mukavemet açısından önemli. Ağaç orada bize evlat oynarken tekerlekler bize birazcık mukavemet sağlayacak. Bu ağaç o yüzden mukavemetli olması gerekir. Evet, kontraplaktan bahsettik. Yani kontraplaktan yapmaktansa şöyle güzel desenli bir ağaçtan yapmayı tercih ediyorum. Peki cila aşamasında ne yapıyorum? Cila aşamasında keten tohumu yağı kullanıyorum. Keten tohumu yağı özellikle soğuk sıkım olan keten tohumu yağı antibakteriyel özelliğe de sahip aynı zamanda ve <clears throat> çocuğa asla zarar vermiyor. İçilebiliyor da zaten. Kendim de içtim yani, denedim. Bir zararını da görmedim. Faydasını görmüşüzdür inşallah. Evet, şimdi şöyle bir daha size göstereyim ışığın altında. Şu kısımlar gidecek. Bu kısımlar gidecek. Şu kısımlar gelecek. Sonra tekerlekler gelecek buraya. Şu şekilde olacak yani. 4 tane tekerlek gelecek. Ve bunlar hareketli olacak. Çocuk bununla oynayabilecek. Dilerseniz kesme aşamasına geçelim. Kesme aşamasında da nasıl ağaçlar biçiliyor, nasıl kesiliyor onu gösterelim. Hadi bakalım. Kesme aşamasına gidiyoruz.
Evet kıymetli takipçiler, şimdi atımızı izlediğiniz gibi kestik güzel şablonla. Arkadan görünüşü şöyle olacak. Buraları tabi temizlenecek, çapakları vesaire. Sonra bu üst tarafları birazcık şöyle güzel şekillendirilecek. Gözünün deliği açılacak ve tekerleklerin geleceği yerlerin delikleri açılacak. İsterseniz şu an şablon da üstündeyken hazır delikleri delme aşamasına geçelim. Delikleri delelim. Delikleri deldikten sonra tekrar buradayız. Bismillah. Evet sevgili takipçiler, delikleri de deldik. Delikleri deldikten sonra üzerindeki şablonu artık kaldırabiliriz. Onu şöyle güzelce soyacağız. Oradan alacağız artık.
Bambudan dediğim şey bu. Yani bu tekerlek milleri olarak kullanacağımız şey bu. Bunun ortasında tekerlekler dönecekler. Keten tohumu yağıyla da yağlamak isterim aslına bakarsanız. Sonra üzerinde tekrar işlem yapacağım. Yani o yağ biraz ziyan edeceğim ama sizin için şimdi yağlanmış halinde aslında göstermek istiyorum. Çok fazla detaya da indikçe detaylarda boğulacağız ama bitmiş halini, tamamen bitmiş halini size göstereceğim zaten Instagram sayfasında inşallah. Evet, şimdi gelelim. Birinci tekerlek. Hop. İkinci tekerlek. Çok tatlı gözükecek. İnanılmaz tatlı gözükecek. Çok hoşuma gitti. İnsan evvela yaptığı şeyi kendisi bir beğenecek, değil mi? Şöyle küçük bir testerem var. Bakın görebiliyor musunuz? Ne kadar güzel, tatlı da gözüküyor yani. Diğer tekerleğimizi de hop, testeremizi alalım yerden. Diğer tekerleğimizi de alalım. Keselim. Bunu da şöyle tutalım. Biraz boşluk olsun ki belki Rahat oynasınlar. Olsun. Birinci tekerlekleri zaten nasıl takıldığını gördünüz. İkinci tekerlekleri de aynı o şekilde taktım. Şu an bakın gayet tatlı bir şekilde gidebiliyor. Onu yaparken aklıma bir fikir daha geldi. Şuraya bir delik açıp da böyle mesela yine böyle bir çubukla bu delik demonte olabilir. Yani sökülüp takılabilir bu çubuk. Şu şekilde de oynayabilir çocuklar. Eskiden bizim çocukluğumuzda vardı. Pazarlarda satılırdı böyle. Çık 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 ses çıkartırdı hatta. Yuvarlak tekerlekli oyuncaklar vardı. Birdenbire böyle anılarımda o canlandı. Sanki böyle bir tekerlekle de oynanabilir gibi geliyor. Bilmiyorum. Varsa hoşunuza gittiyse böyle bir fikir, lütfen söyleyin bana. Şimdi isterseniz birazcık yağlama aşamasına geçelim. Keten tohumu yağla şöyle güzelce onu cilalayacağım. Şimdi cilaladığım yüzeyi göstereceğim size. Bir de cilalamadığım yüzeyi göstereceğim. İkisinin arasında gerçekten ciddi farklılıklar oluyor. Kıymetli dostlar, bakın. Yani hem güzel bir renk veriyor. Aslına bakarsanız bu bir diş kaşıma oyuncağı da olmuş oluyor aynı zamanda bu şekilde. Bütün yüzeyi bu şekilde yediriyorum. Sonra bu kuruyacak. Buna bir daha cila yapacağım. Çok hoş olacak. Ve şu an inanılmaz tatlı oldu ya. Çok beni ziyadesiyle mutlu etti. Bilmiyorum sizi de mutlu etti mi? Yorum yapın mutlaka. Üst tarafına da şu şekilde sürüp yedireceğiz. Tatlı bir oyuncak oldu. Tabii ben bunu daha sonra başka bir artık zaman diliminde tekrar şekillendireceğim. Bitmiş hali Instagram'da hesapta ahşapstudiom.com nereden çıktı? <laughs> Ahşap Stüdyom'da sayfamda .com da Allah söyletti. Belki de yarın bir gün güzel bir sayfa açarız.
Bize başka bir kapı açılır. Bilmiyorum. Orada yayınlarız. Şu an bu cilalanmış şekli. Ağaç da bunu çok güzel emdi. Şimdi size arka tarafını göstereceğim. Öncesi sonrası gibi olacak. O zaman anlayacaksınız aradaki farkı. Kıymetli izleyenler. Bakınız bu cilalanmış şekli. Çok tatlı gözüküyor. Nostaljik de bir oyuncak oldu. Benim çok hoşuma gitti. Bakın burası da cilalanmamış hali. Görüyor musunuz? Bu şekilde. Ve bu şekilde. Şu altını da yapabiliriz. Keten tohumu yağıyla. Şimdi belki videoyu sardıra sardıra gelenler vardır. Sohbetten, muhabbetten çok hoşlanmayanlar da vardır aramızda mutlaka. Ben muhabbetli bir insanım. Muhabbet severim. Ve bakın. Harika. Keşke benim zamanımda da bu şekilde tatlı oyuncaklar elimize geçseydi. Biz mandaldan robot yapardık. <laughs> Şimdi çocuklar artık tabletlerde robotlarla savaşıyorlar. Biz o savaştıkları oyunları çocuklardan uzak tutmak istiyoruz. Uzak olsun diyoruz. Aman uzak olsun. Aman uzak dursun. Bizden uzak olsun onlar. Bizim tatlı evlatlarımızdan savaşlar, kötülükler, felaketler uzak olsun inşallah. Tekerleklerini bu arada yapıştırmadım. Çünkü işlem yapacağım. Şuralarına da sürelim. Video da bayağı uzun oldu herhalde. Bunu nasıl keseceğiz, kırpacağız bilmiyorum. Biliyorum da yani bilmiyorum derken bayağı bir uğraşacağız bu iş içinde herhalde.
Tekerleklerine de şöyle emdirelim. Yani bu bir çocuğun dünyasına hitap edecek bir şey bu. Bakın bu bahsettiğim şey de işin içine girerse İnşallah güzel gözüküyordur. Şu yağımızı da ziyan etmeyelim döküp de. Çok tatlı. Ve şöyle şaha da kalkabiliyor atımız. Evet. Yani bizim için hem büyükler için hem küçük evlatlarımız için anlam yüklü bir oyuncak. Yaptığımız oyuncakların bir manası olmalı çocuğun içsel dünyasında. Oynarken ona bunu hissettirmeliyiz, anlatmalıyız, beraber oynamalıyız. Beraber yapmalıyız aslında. En güzeli o. Beraber yapabilsek, herkesin imkanı olsa keşke beraber yapabilsek. Çok tatlı olacak. Atölyelerimiz var zaten bununla ilgili. Evet, lütfen güzel yorumlarınızı esirgemeyin. Biliyorum ki altına garip garip yorumlar yapacak insanlar da olacaktır. İnsanız çünkü biz. Bekliyoruz yani insanlardan. İyilikleri de var, kötülükleri de var insanların, biliyorsunuz. Biz iyi olanlardan olmaya çalışalım inşallah. Evet, izlediğiniz için çok teşekkürler. Atımızı şöyle son kez şaha kaldırıyoruz ve videomuzu bitiriyoruz. Kendinize iyi bakın. İzlediğiniz için teşekkürler. Instagram sayfamı bekliyorum. Görüşmek üzere.